Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Balık burcu erkeğinin yıldıznamesini sizler için derledik, toparladık ve sizler için baktık ve sizlere sunuyoruz. Bu burç ve yıldızın tesiri altında doğan mesut bahtlı sözü geçen cidal ve husumetlerden kaçınan zat olup bunda üç vecih vardır. Birinci vecih. Zühale müntazır olursa esmer benizli, iri vücutlu, uzun boylu, beyzi çehreli, büyükçe ağızlı, uzun ve kuvvetli kollu, çehresi mütenasip, güzel olmam, olmamakla beraber çirkin ve de olmayan bir zattır. Büyükler ve ileri gelenler tarafından izzet ve rifat görür. Soğuk ve büyük sudan çok korkar. İkinci vecih. Müşteriye müntasır olursa beyaz benizli, uzun boylu, yassı yüzlü, büyük burunlu, kumral saçlı, ufak gözlü, tatlı sözlü. Kalın dudaklı, kazaplara alnı çukur, yüze, yüzeyden çiçek boğuzu ve karnı ayağında alametlerden olan bir zattır. Üçüncü vecih. Merih müntasır olursa fevkalade beyaza meyyal, sarı benizli, uzun boylu, zuhalet tesiriyle karşıdır. İse esmer benizli, şiddetle gazaplı, pek kuvvetli, kalın dudaklı ve geniş ağızlı, parlak yüzlü bir zattır. Yüzünde çil veyahut leke vardır. Çok ahbabı olup mal, malı çok, sanatı revaçtadır. Salı ve perşembe günleri hayırlıdır. yirmi beş yaşına kadar zahmet ve zaruret çeker. Ondan sonra servet kazanır ve rahata erer. Hayatı ve maişeti hanesi. Burcu Hut, balık ve talim müşterektir. Hayatı güzel, Allah ve hak ile niyeti saftır. Herkese sırrını tevhid eder. Herkese iyilik eder. Yaşı ilerledikçe hali iyileşir, şanı yükselir. Nimet ve refah içerisinde vefat eder. Mal ve ticarethanesi. Burcu Sevr, Boğa ve Tali Zühre'dir. Küçük iken malı az ve hatta fakir olup zaruret çeker. Yaşlı ilerledikçe kesep ve karı serveti artar. Hali iyileşir. Cenab-ı Hak ömründen sonuna kadar herkesten müstahna olacak, kimseye muhtaç etmeyecek şekilde onu rızıklandırır. Erkek ve kız kardeşleri hanesi. Burcu Sevir Boğa ve Tali Zühre'dir. Erkek ve kız kardeşleri iyi olur. Bunlardan bazılarına uyum sağlayamaz. Bir erkek kardeşiyle aralarında dava ve husumet vuku eder. Bazıları kendisinden evvel vefat eder.
Anne babası hanesi. Burcu Cezva, İkizler veya yıldızı Uret'tir. Ebe, ebeveyn de itaatkara bağlı olmadığı, hüsnü ve muamele etmediği halde kendisini severler. Onlarla ayrılık diğer memlekete gider. Sonra tekrar birleşirler. Eğer Zühre, Zühre hal mütensar ise validesi pederinden evvel ölür. Müşteriye netazar ise pederi validesinden önce vefat eder. Bunlardan epey miras yer fakat faydasını göremez. Evladı ve torunu hanesi. Burcu Seraton, yengeç, yani yıldızı kamerdir. Evladından ekseriyeti kızdır, kızlar teşkil eder. Kendisine itaatkar ve bağlı olmazlar. Zahmet ve meşakkat çeker. Bir oğlu vefat eder. Hastalığı ve illetleri hanesi. Burcu Esed, Aslan ve Tali Güneş'tir. Ekser hastalığı safradan ve baş dönmesinden olur. Kanında yel ve gaz husul bulur. Bahar ve yaz mevsimlerinde müsil almak, ek, ekşi şerbetler içmek onun için iyidir. on dirhem beyaz günlük, günlük beş dirhem mastika sakızı, yirmi dirhem meyan kökü alıp cümlesini kafi miktarda suda kaynatıp süzdükten sonra sabah akşam birer filcan içerse kanındaki gaz ve yel zail olur ve kaybolur. Zevcesi hanesi. Burcu Sümbüle Başak ve yıldızı Urat'tir. Başında üç veya beş nikah geçer. Sarı benizli, sarı saçlı ve mavi gözlü sevcisinden memnun olur. Zevk ve sefaya meyyal olduğu cehalette birçok kadınla gayrimeşru münasebetlerde bulunur. Zevcelerinden ikisini boşar ve diğeri de vefat eder. Korku ve mevhihanesi. Burcu Nizam, terazi ve tali zühredir. Bir yaşından otuz beş yaşına kadar ölüm tehlikesi vardır. Eğer bunlardan kurtulursa seksen beş yaşına kadar ömür sürüp ahvadının, evladının ve torununun torununu görebilme ihtimali çok yüksektir. Yolculuğu ve hareket hanesi. Burcu Akrep, tali merihtir. Salı günü başlayan şark tarafında olan seferi en hayırlıdır. Bunlardan birçok fayda görür. Deniz seferi kara seferinden iyidir. Sık sık yolculuğa gider, yorulur ve biraz zahmet çekse de hayırlı görür. Hacca gitmesi umulur.
İzzet ve İkbali hanesi, Burcu Kavs, Yay ve yıldızı müşteridir. Devlet adamları indinde muazzez ve muhterem olur. Akıbeti hayırlı, yaşayışı, yaşayışı güzel dostlarla çok halk arasında makbul, ululuk ve makam sahibi olup muhitinde sözü etkili bir kişi olur. Emel ve Arzu hanesi, Burcu Ceday, Oğlak ve Tali Zühel'dir. Emel arzusunun sebat olur. Gayret ve çalışmalar sayesinde her istediğine erişir ve nimet ve refah içerisinde hayatı son bulur. Emel ve Arzular Hanesi, Burcu Cedey, Oğlak ve Tali Zühal'dir. Emel ve arzusu sebat olur, gayret ve çalışma sayesinde istediğine erişir, nimet ve refah içerisinde ihran eder. Düşman hasetçileri hanesi, Burcu Devlet Kova ve Tali Zühal'dir. Düşmanların ekseriyeti kalem erbabından olur. Esmer benizli bir düşman vardır ki daima ona fenalık etmeye çalışır. Ondan sakınmalıdır. Tali seraton, yengeç, akrep ve hut balık gibi mali su olanlar gerek erkek gerekse kadın münafık ve müsanip olurlar. Tali hamel, koç, esed, aslan ve kavsiyay gibi nari ateş olanlardan uyuşmazlar. Bunlardan hazer etmeliler, uzak durmalılar. Bunların hile ve tuzaklarından zararı olmaz. Tali sahibi onlara galip gelen ve masurdur. En hayırlı elbisesi yün, pamuk, keten olsun. Beyaz ve mai olanlar. Madeni kalayı, gümüş taşı, yakut ve akiktir. Yeni ay gördüğü zaman beyaz benizli bir kadına nazar ederse o ay kendisine kutlu olur. Baharda kan aldırmak ve sık sık hamama gitmek münasiptir. Birinden ihtiyaç talebi ve perşembe günü müracaat ederse haceti yerine gelecektir. Medyum Umut'la birlikte oldunuz. Lütfen kanalımıza abone olup abone olduktan sonra beğen tuşuna, zil tuşuna tıklamanız rica olur. Yorumlarınız bizim için çok değerlidir. Lütfen beğenmeyi de unutmayınız. Medyum Umut'la birliktesiniz. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Kusura bakmayın, on dakikayı doldurmaya çalışıyorum müzik vererekten.
Bundan sonrası sadece müzik. on dakikayı dolduralım diyoruz. Arkadaşlar başkaları gibi durmadan e, yani kesme beşme yok benim seslendirdiğim seslerde. Sadece bir başlıyorum. on dakika on bir dakika hiç durmadan okuyorum. Onun için biraz ufak tefek aksaklıklar olursa hepinizden özür diliyor. Sonsuz affınıza sığınıyorum. Daha iyi olacağına, daha güzel seslendirmeler yapacağımıza inanıyorum. Çünkü şu anda ister istemez insan biraz kendi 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 sesinden olduğu için biraz tuhaf oldu. Ve daha iyisini yapacağımıza inanıyorum ben. Daha çok konular, daha çok böyle e, hayat konusunda, fal konusunda, felsefe, kayıp alemi, gizemli medeniyetler. Aklınıza gelen her türlü videoyu burada bulabilecek duruma geleceksiniz. Yani gizemli ne kadar bilgi varsa hepsi bizde olacak.